Telefonumuzu alalım. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam hocam.
Mehmet Ali Buyruk Konya'dan. Konya'ya selamlar efendim.
Aleyküm selam hocam.
Buyurun.
Sizlere de selam olsun. Yayınlarınız olsun inşallah.
Allah razı olsun. Dinliyorum. Buyurun efendim.
Hocam e, <clears throat> benim bir iki tane sorum olacak ama e, birinci sorum şu. E, şimdi biz burada da e, diğer arkadaşlarla bu konuyu biraz tartıştık. Şöyle ki e, şimdi bu hac mevzusunda e, Allahü Teala'nın lütfettiği bir farz var.
Evet.
Yani haccı insanlara hem sağlık hem de durumu iyi olduğu zaman farz kılmış.
Evet.
Ee, şimdi bazı kişiler burada babaları vefat etmiş. Ee, ama vefatının karşılığında e, belli bir ücret karşılığında hac yaptırıyorlar.
Ve vekaletle.
Babaları vefat etmiş olmasına rağmen. Vekaleten ama belli bir ücret karşılığında. Bu sefer biz farzı e, şey yapmış olmuyor muyuz? Allah korusun da Rabbime sığınırım.
Belli belli bir ücret karşılığı ne demek?
Mesela otuz bin riyal karşılığında babasını hac e, vazifesini yerine e, getirtmek istiyor. Yani birileri. E, bu şekilde de para alıyor.
Ha, hacca sen sen hacca gidersen sen hacca gidersen ben sana otuz bin riyal mi vereceğim diyor babam adına.
Tabii bizim Arabistan'da şeyimiz var diyor. İşte bunlar belli e, cemaat kesimleri yapıyor bunları. E, işte bizim orada şeyimiz var, arkadaşlarımız var. Onlar e, hac vazifeni yerine getirebilirler babanın. E, işte otuz...
Onu, onu, anla, onu anladım. Gidenden mi alıyor, gidene mi veriyor?
Evet. Hayır, yani buraya ücret ödeniyor. otuz bin riyal atıyorum. Ee, Arabistan'daki o hac vazifesini yerine getiren kişilere veriyorlar bunu.
Ha, orada bu adam o gideni tanımıyor.
Tabii ki tanımıyor.
Giden kimse tanımıyor. Buraya öde, ücret ödüyor. Onlar başkasına orada hac yaptırıyorlar.
Aynen, aynen. Yani bu o zaman biz farzı şey yapmış olmuyor muyuz?
Abi
Allah korusun.
şimdi burada iki, iki yönü var Mehmet Ali Bey.
Hı hı.
Birinci yönü vekalet yönü. Önce onu konuşalım. Sonra bu ikinci güven meselesi var. Görme meselesi, vekalet verme meselesi var. Birincisi, ölen bir kişi yerine hac yapılır mı?
Hı hı.
Birincisi bu.
Evet.
Kitaplarımızda diyor ki, ölen kişinin mirası kalmışsa ve kendisi de mirasçılarına, varislerine e, efendim benim yerime hac yapın demişse, parayı da bırakmışsa, Bu varislerinin, parayı alanların onun yerine hac yapması farz olur.
Evet. Hı hı.
Veya onun yerine bir bedel göndermesi, bedelle hac yaptırması farz olur. Fakat biri vasiyet etmişse, benim yerime hac yapın, ben hac yapamadım, bana sevabı gelsin diye, o evlada da hac yapmak nafile olur. Yaparsa sevabı babalarına gider, onların yerine yapabilirler. Dolayısıyla biz hac ya da umreyi ölmüş olan yakınlarımız için yapabiliriz. Burada problem yok.
Hı hı.
Fakat babanızın yerine hac yaptıralım size, şuraya otuz bin lira yatırın, orada bizim adamımız var, o size hac yapsın dediğinde, burada iki problem var.
Hı hı.
Birincisi, bedelle hac yaptıracak insanın afaki ise, bu fıkhi bir terimdir. Afaki ne demek? Hicaz bölgesinde Hicaz bölgesinde oturmuyorsa, yani Mekke, Medine'de oturmuyor, Türkiye'de e, bedelle hac yaptıracak insan, mesela siz şu anda Konya'dasınız.
Hı hı.
Dedeniz adına hac yaptıracaksınız. Buradan birini göndermeniz lazım ya da Arabistan dışından birini göndermeniz lazım. Oradaki birini hac yaptıramazsınız.
Hı.
Birinci şart bu. Bir, buna uymuyor.
Hı hı.
İki, benim adıma para yatırın, e, o biz orada hac yaptıracağız dediğinde buraya yatırılan paranın nereye harcandığı kesin değil. O kişiye mi gidiyor? Paylaşılıyor mu? Halbuki yapılan haccın, bedelle yapılan haccın bütün masrafları vekil veren, vekil eden kişiye, müvekkile aittir.
Hı hı.
Müvekkil onun bütün masraflarını ödeyecektir. O kişi haccını müvekkilin ödediği parayla yapacaktır. Buraya da uymuyor. Neden uymuyor?
Evet.
Bu para oraya gidiyor mu, gitmiyor mu? Problem var. İki, o insanın orada bir masrafı var mı yok mu onu da bilmiyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla karanlık bir konu. Böyle bir konuyu ben ilk defa sizden duyuyorum. Böyle bir şey varsa maalesef suistimal ediliyor, istismar ediliyor.
Hı hı.
Aman vatandaşlarımız dikkat olsun, dikkat etsin derim. Daha önce de maalesef buna benzer konularda kurban parası aldılar, falanca yerde kestireceğiz dediler, kesmediler. Peygamber adına kurban dediler, uyduruk bir şeydi zaten. Onu da kesmediler. Beşer onar lira milletten para topladılar. Maalesef böyle suistimaller oldu. Ne olur ibadetinizi boşa harcamayın. Aralarda birilerinin oyuncağı haline gelmeyin. Vekaletle, vekaletle hac olur. Buradan birini giyindirin, kuşandırın, parasını verin, hac bedelini, haçta çıkıyorsa yaptırın. Öbür türlü orada benim tanıdığım var, senin yerine hac yapsın, olmaz kardeşim.
Teşekkür ediyorum Mehmet Ali Bey. Allah'a emanet olun. Sağlık, afiyet diliyorum. Bir telefonumuz da Antalya'dan imiş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar efendim. Buyurun.
İyi günler hocam. Ee, hocam benim iş, eşim ölmüş hayvanların yani kuşların derisini yüzü e, ilaçlıyor. E, aynı şekilde kalıcı hale getiriyor. Yani bildiğiniz gibi.
An hayır, hayır, anlamadım. Kuşların derisini mi yüzüyor?
Evet, böyle avlanmış hayvanların, e, kuşların derisini böyle yüzüyor. E, onu ilaçlayıp tahnit haline getiriyor. Yani
Ölmüş, ölmüş hayvan, avlanmış hayvanın içini boşaltıyor, derisini yüzüyor, onu kuş haline getiriyor.
evet evet ölmüş hayvan. Evet. Evet. Evet, aynı aynı duruşunu getiriyor.
Tamam, bunu da satıyor mu?
Efendim?
Biblo halinde bunları satıyor mu?
Ee, yani avlanmış mesela avlıyorsunuz. Ee, onlar getiriyor, onlara veriyor işçilik.
E tamam, yapsın. Bir sakıncası yok.
Ee, yani dinimizce günahı var mı?
Hayır. Günahı yok. Yani şöyle, eğer avlanma usulünde e, ki onun da bir ilkesi var, avcılığın da bir kuralı var.
Evet.
E, bir ihtiyaç nedeniyle avlanıyorsa, e, bu avlanma nedeniyle e, kurallara uyarak yaptığında elinde geçen o kuşların veya hayvanların derisinin doldurulup biblo haline getirilip bir yere konması ve isteyenlere verilmesinde bir sakınca olmaz. Ancak dediğim gibi kaçak göçek bu işi yapıyorsa, gereksiz yerde hayvanları öldürüyorsa, bu iş için birçok hayvanın kanına girmişse, av yasağı döneminde avlanma yapmışsa, bunlar kurallarına uygun değilse günaha girer ve devlete karşı da sorumlu olur.
Yok.
Ondan kaçınmak lazım.
Yok yok hocam, kendi de avcı olduğu için.
Tamam, kuralları biliyor diyorsun.
Evet evet avcı olduğu için biliyor. Zamanında yapıyor.
Kuralları biliyor ama mümkün mertebe insan avdan kaçınması lazım. İhtiyaç halinde avlanmak caizdir. Mesela nedir? E, ete ihtiyacı var. Cenab-ı Hak ne bileyim işte bıldırcını, e, işte kekliği, tavşanı, e, bir takım işte güzel ördekleri falan.
Aynen.
E, bunlar helaldir. Bunların etinden de yiyebiliriz.
Hı hı.
Bu yemek için ihtiyaç halinde avlanabilir ama zevkine avlanmak, yavrusu olan hayvanları avlamak. Hatta bizde avcılıkta bir kural var. Değil mi? Uyurken, dururken hayvana ateş edilmez. Bu mevsiminde vesaire. Ama bu kaçakçılık yapıyor, derisinden işte büyük paralar kazanıyor, fillerin dişlerini koparıyor. Efendim ne bileyim ceylanların derilerini almak için sürekli ceylanları öldürüyor. Bunlar günah. Cana kıyıyorsun sonuçta. Avcılık ayrı bir konu ama sizin sorduğunuzda bu biblo şeklinde yapabilir miyiz? Yapabiliriz.
Ha, tamamdır hocam. Çok teşekkür ederim.
Allah'a Allah'a emanet olun, sağ olun. WhatsApp sorularımız varmış.
Hocam selamünaleyküm, iyi yayınlar.
Aleykümselam.
Ee, ben manevi olarak kendimi daha iyi hissetmek adına yoga ve meditasyon yapmaya başladım. Ama benim çevrem bunun İslam dinine uygun olmadığını söylüyor.
Hı hı.
Ama ben bunu ibadet amacıyla değil, sadece bir ritüel amacıyla yapıyorum. Günah mıdır? Bunu yaparsam bir sıkıntıya girer miyim acaba? Cevaplarsanız sevinirim. İyi yayınlar.
Evet. Diğer bir soru da var.
Hocam selamünaleyküm. İsmim Mustafa Pekdemir.
Aleykümselam.
Bir gün ayağımdan ameliyat oldum. Koltuk değnekleriyle cuma namazına gittim. Camiye girdiğimde ayağından ameliyat olan birisi için yardım toplanıyor. Ama o kişi ben değilim. Şimdi girdim camiye, herkes baktı falan. Beni o halde görünce herkes biraz daha böyle bir galiba merhamete geldi. Bir verecekse iki verdi. Yani bayağı bir para birikmiş. Ama o kişi ben değilim. Dışarı çıktığımda hatta abinin birisi dedi ki oğlum dedi sana dedi biraz para verdim dedi. Allah yardım etsin. Çoluğunla çocuğunla güzel ye falan dedi ama ben de abiyi mahcup etmemek adına dedim o ben değilim de diyemedim. Hatta bir miktar daha verdi o zaman. Yani şu anda o yardım bana toplanmış gibi oldu aslında ama o ben değilim. Yani sanki zan altında gibi hissediyorum kendimi. E, açıklarsanız sevinirim.
Tamam. Peki kısa bir ara verelim. Bu yoga, meditasyon yani Müslüman yapar mı? Para öder mi oralara, abone olur mu? Bunları konuşalım. Bir de e, ayağı kesik diye görünce millet parayı yağdırmış. Halbuki ben değildim diyor garibanım. E, kısa bir aradan sonra karşınızdayım efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.